Yine ve Lara. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Yılda Kedi'ye gidiyoruz.
Ne kediye?
Yılda Kedi'ye.
Jülide. Jülide de bakayım.
Jülde.
Tamam, hadi gidelim kızlar. Lara dans edeye de gidiyor. <laughs> Lara, Lara.
Tamam.
Bir şey diyeceğim kızlar.
Ne?
Jülide kediye dokununca ya başka bir şeye dokunursa, dönüşürse?
Karıncalar kurulsunuz.
Kuzun mu?
Karıncalar kurulsunuz.
Yavrum adı üstünde karınca o.
Karıncalar.
Nasıl kuzun oluyor senin? Gel hadi. Lina, Jülide kedi dönüşür mü sence?
Karıncalar kurulsunuz.
Jülide kedi sence dönüşür mü?
Karıncalar.
Hadi gelin.
Karıncalar. Al sana.
Evet, Jülide'yi sevdin mi Lara?
Hı hı.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Markete.
Hadi gidelim.
Anne, Jülde bir şeye dönüşmedi.
Dönüşmedi değil mi? Çok tatlıydı çünkü. Dönüşecek kadar da büyük değildi.
Evet ama tüyleri alacak. Kedi hiçbir anlamadı. Çok
<laughs>
keşke bizim de öyle kedi.
E bizim de Herkülümüz var, Barbie'miz var.
Ama kediyi sevdim ama çok tırmanıyor. Dede.
Evet annem.
Çok komikti.
Mır dedi, miyav dedi değil mi? Hadi yürüyün.
Ama babası var, annesi yok.
Tamam anneciğim.
Annesi işteymiş.
Öyle mi? İşe mi gitmiş annesi?
Evet, bazen anneler de işe gidiyor.
Evet anneciğim. Evet, biz de o zaman ne yapalım? Analı kızlı markete gidelim değil mi?
Evet. Ama ben bir gün asansörde ağlamıştım.
Sen her yerde her an ağlayabilirsin anneciğim.
Or.
Hadi gidiyoruz.
Ne yapsam?
Söyle anneciğim.
Anne ben sağlıklı besleneceğim. Bunu alalım.
Kıvırcık mı istiyorsun?
Evet.
Sebze, tamam, sebze alışverişi yapalım. Önce biraz gezelim.
Anne!
Annem, gene kendini mi gördün sen orada?
Evet, hayvan var.
Hadi gelin. Yürü bakalım Lina.
Kendim oynuyorum.
Alalım, alalım, alalım. Sonra.
Tamam.
Ne?
Bunu istiyorum.
Anneciğim, el salı çantam var ya senin, aynısı var. Hadi sevdiğiniz şeyden alalım size.
Yep. Dondurma. Oh ya. Ders kaba, baba. Nilo.
Bu market çok sessiz bir market. Siz çok gürültü yapıyorsunuz anneciğim. Bu ne? Aa, bununla takı yapılıyor. Senin yumurta fırçasıyla ne işin var? Bir de gri diye seviniyorsun.
Yeşil de var.
Ne yapacaksın yumurta fırçalarını?
<laughs> Kırmızı.
Hamur mu yoğuracaksın bize?
Ben de bundan hamur yoğuracağım.
Tamam annem, ama o hamur için değil.
Hepsi var. Oo.
Neler aldınız? Kostümcü kızlar. Bakayım Lara, seninki de sarı mı?
Kelebekli elbise diyeceğim.
Sen sarı kelebek mi olacaksın?
Dondurmacı kızlar ne yaptınız? Yine kaptınız mı dondurmayı? Lara o senin boyun kadar annem ya. Takıldım bundan bundan diye. Hadi yürüyün bakalım. Lara, kızım kaşına mı yedirdin dondurmayı?
Ben bilmiyorum.
Tamam annem, gel temizleriz şimdi evde. Lina, Jülide'yi gördün, arkadaşına gittin, markete gittin. Kostümünü aldın. Şimdi ev zamanı.
Evet.
Herkül'le Barbie bizi özlemiştir değil mi?
Evet, dayak yemişler.
O zaman ne diyorduk Lara?
Hoşçakalın arkadaşlar.
Yeter.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, limonata yapmayı unutmayın.
Hadi gel. Limonata da yapın. Evet, bu sıcakta güzel gider.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Hoşça kalın.